Edenler, kabul etmeyen,
iki bin yirmi KÖYDES ödenekleri belli oldu. otuz milyon liralık ödenek Kütahya köyleri için kullanılacak.
kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Kütahya İl Özel İdaresi bünyesinde köyler için kullanılacak KÖYDES ödenekleri açıklandı. Buna göre Kütahya'ya verilen ödenek miktarı otuz milyon sekiz yüz yirmi bin lira oldu. otuz milyon liranın üzerindeki ödenekle Kütahya ilkler arasında yer alıyor.
iki bin yirmi ödeneği olarak da otuz milyon sekiz yüz on bin lira gibi bir ödenek ilimize tahsil edildi. Bu ilçelerdeki köy sayısına, köylerin yol uzunluğu, kilometre olarak yol uzunluğuna ve nüfusa göre belirleniyor bu ödenek. Bütün illere gidiyor. Bizim ilimizin bu anlamda gerçekten bu ödenekler alma bakımından ilklerde yer alıyor diyebilirim.
Kütahya'nın öncelikleri önümüzdeki günlerde belirlenecek, faaliyete geçilecek.
Bu ödenekleri önümüzdeki günlerde Sayın Valimizin başkanlığında kaymakamlarımızla, İl Genel Meclis üyelerimizle ciddi bir çalışma yaparak hangi ilçede, hangi yola, içme suyuna, kanalizasyona neler eksikler onları bir elden geçirip hızlı bir şekilde bu kaynağı yıl içerisinde kullanmamız gerekiyor.
iki bin beş yılında başlayan proje kapsamında iki yüz on sekiz milyon liralık ödenek Kütahya'ya ayrıldı.
Bu proje sayesinde kırsaldaki sorunlarımızın büyük bir oranını, altyapı sorunlarımızın bütün iller olarak çözmüş bulunuyoruz. Biz de beş yüz elli köyümüzdeki altyapı sorunlarını bu kaynakla, önemli ölçüde bu kaynakla, tabi bunun yanında özel idare kaynaklarıyla da çözdük. iki bin beş yılından bugüne kadar Kütahya'mıza iki yüz on sekiz milyon liralık KÖYDES ödeneği geldi.
Son on beş yılda köylerin her sorununa cevap verildi. iki binin üzerinde projeye imza atıldı.
Bu iki yüz on sekiz milyonla iki bin üç yüz kırk üç adet proje yaptık. Bunların sekiz yüz doksan sekiz adedi yol projesi, bin yüz on beş adedi içme suyu projesi, sekiz adet sulama projesi ve üç yüz yirmi üç adet kanalizasyon ve foseptik projesidir.
İl genelinde bulunan köy yollarında önemli bir yol kat edildi.
Bu kaynaklarla grup yollarımıza yüz yetmiş sekiz kilometre il genelini kastediyorum. B S K asfalt uygulaması, bin sekiz yüz otuz dört kilometre birinci ve ikinci kat asfalt uygulaması, dokuz yüz yetmiş iki kilometre stabilize uygulaması, üç adet köprü yapımı, altmış bir adet menfez yapımı ve beş yüz altmış bir bin metrekare kilit taşı uygulaması yaptık.